Anne, biz neden buradayız? Çünkü bir yere gidiyoruz. Arkadaşlarımı bulmak. Oy anne. Tamam.
Ne haber lan? Ay. Yoruldum. Ay. Bacaklarım.
Oley arkadaşım. Uy. Oh. Ben daha kocayım. Ben de. Ay, ay sen daha kocasın. Pardon pardon. Böyle işte. Ben daha kiloluyum yani. Koca. Oh. Ne vuruyorsun lan? Aa. Oğlum kavga etmeyin. Kavga etmeyin lan. Demem anne ya. Biz psikopat ailesiyiz ya. He doğru. Bir çakarım bak. Bıçak gücü. Gelin lan buraya. Dur. Lan sen hayırdır? Ne oldu? Bak görüşün. Bak bu kılıç var ya. He. Bak şimdi. Bu kılıcın gücünü ister misin?
Lan. Senin ben. Gel lan buraya. Hua. Hua. Ha ha ha. Ah bacağım. Oh oh oh. Oh. Ay kafama geldi. Pardon hocam. Sen ayı değil. Ah. Lan ayağım. Oh. Çekil. Oh. Kaldır anne. Oh. Oh. Kötü adam. Git. Buradan. Durut. Oh. Allah'ım ya Rabbim ya. Hadi oynayalım. Evimize de geldik. Oy. Pi. Aa. Aa, anne. Neydi lan bu? Bilmiyorum. Allah'ım ya Rabbim. Adam yanlışlıkla yanlış tuşlara basmış. YouTube'u bizi yapan kişi. O yüzden. He tamam. O kişiyi tanıyorum. Çok izlerim. Aynen izliyorsun ya. Hiç izlemiyordun sen. Nasıl izleyeceksin? Lan nereye basmışım? Baby yutsa inan o. Tekrar deniyoruz arkadaşlar. Ben beni bekleyin. De abone olun. De abone olun. Hua! Oh. Düştüm. Ay kafama ayağım acıyor ya. Tekrar geldin arkadaşım. Ama birazcık küçülmüşsün sanki.
Agu bagu diyor. Bak ayıp ya. Ne diyorsun? Senin bak bu aa. Ah, niye giderse? Ben Baba Piro. Ana. Ana. Ne yapıyorsun arkadaşlar? Arkadaşlar ne oluyor lan buna? Gitti. Yok artık. Tamam. Bir şey yapın you know. Birazcık büyüsün. Arkadaşlar çok kötü çizdim. Ana. Canavara benzedi. Allah. Heh. Baby yapın you know. No, those. Ay. Boyumuza bakalım. No, ben senden daha büyük. Sen şunu ne ya? Ayağım kafana bir şey, bir tane bir yaprak gelmiş. Yaprak geldi, bir şey olmadı. Hadi kaçalım. Arkadaş. Boş ver. Bunun tadına bak. O. Anne kötü adam. Aa, kötü adam geliyor. Anne. Ne? Hemen öldü. Lan. Oh oh oh. Lan ben öldürürüm. Lan da lan benim migam. Sen hayırdır? Ha, bununla ne yapacağım ha? Ana, ne yaptın lan? Bunun tadına bak. Oo. Koyayım yine yine. Bye bye. Ha, attım hemen.
Ben seni kurtaracağım. Aa, şuradan geliyor. Ha, hadi hadi. Arkanda. Bakayım. Anam. E nerede? Hani nerede lan? Hu. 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 <laughs> İyiyim iyiyim ya. Bekle, ben burayı koruyacağım. Koruyacağım ben. Aa, lan sen hayırdır? Aa. Bunun tadına bak. Bunun tadına bak. Lanet. Lanet. Çocuk kaçırıcılar. Wow. Wow. Anne sana gelmiş olabilir. Pardon. Oğlum bir şey olmaz. Ben iyiyim. İyileştirme ben. Pardon. Tamam, benim iksirim verdi ya. Şu iksiri ver. Oh. Oh. Sağ ol oğlum. Sana ölümsüz iksir vereceğim. Ben ölümsüzüm. Bu da ölümsüz değil mi? O iksiri ben de ver. Aa, sen bana vermiştin doğru ya. Onu ver. Evet verdim. Şimdi verdim. Çok gibi verdim. Hay ben senin reklamına. Tamam. Reklamına. Ana oyun geliyormuş arkadaş. Bekle bakayım. Oh. Böyle tıklayınca ne oluyor? Ölemiyorum, ölüyorum arkadaşlar, tamam. Bitti bitti. Tamam arkadaşlar, hadi oyna. What? Dur dur dur. Anneme vermiştim o kişi değil mi? Evet. Şu yapacağım. Şu yapıyorum. Şu. Oh. Yeah, kafama geldi ya. Bunun tadına. Benim bazukam nerede? Kötü adam geliyor bak şimdi. Bazukam nerede? Bazukam. Lan senin anneye benziyordu. Ben arkandayım lan. Evlatlarım.
Çocuklarım. Arkadaşlar. Ben buradayım. He tamam. O zaman bazuka. Bazuka tadı. Bunun tadına bak. Bunun tadına bak. Oh! Anam. Oh! Oha. Oy. Hadi. Oy sağ olsun ya. Ben yakalanacağını sandım. Ölecektik de. Neyse o ikisi verdin. Senin şansa. Anne arkanda kötü adamlar. <gasps> Bende de bu. Anne bazukayı sana verdim ya. Çok saldır ona. Tamam oğlum. Bazuka değil de başka bir yer. Uy, baba pire eşyası. Aa. Oh. Bu ne ya? Amma kötü. Bazuka daha iyi. Bunun tadına bak. Çok. Oğlum. Sen bu şeyleri nereden aldın? Cehennemin dibinden aldım ben. Nereden aldım? Evden aldım tabii. Evde olanlardan. Tamam oğlum. Öyle desene ya. Deseydin. Söylemeye gerek yok dedim. Bir yere çıkacağız belki o yüzden. Anne yine kötü adam geliyor. Sen arkasına dönük değildi. Bir tane şey. Turuncu birisi geliyor. Daha değişik. He. O benim amcam. Yok ben kötü adamım. Bebeği çalacağım lan. Çekil lan buradan. Vallahi çekil lan yoksa bir vururum. Lan şimdi sen vurmanı tamam. Bununla boşuna vuracaksın. Çünkü bunun tadına bak. Bu ne ya? Hiçbir şey olmuyor. Bu ne ya? Aa. Boyalı. Oy. Tamam tamam. Oh. Öldürdüm lan. Falan ne ya? Gel lan buraya. Oh. Oğlum beni öldüremezsin ki zaten. Öldürmem ama iksirlerle öldürebilirim. İksirlerim var. Kolayca hemen öldürürüm şimdi.
<coughs> Yeni bir iksir yaptım. Elektronik. Bir tane denedim de o yüzden. Elektrikli. Şey, arkanda robot vardı. Ne? Arkanda robot mu var? Aa, doğru anne. Yine arkanda. Ne? Sen bir döneyim bakayım. Bekle. Hemen bakıyorum. Lan yakalayacak sizi. Oo. Ya, şaka, ben benim robotum. Şaka şaka. Lan kötü adam. Ho. Bura. Ah. Ateş gücü. Ateş gücü. Ho. Anne hala gelenler var. Lan. Bekle. Şu kılıcı bir bana kendime vuracağım. Lan bana bir şey gelmiyor. Yani gelmez yani. Ölümsüzüm ya. Allah'ım ya. Bilmiyorum. Hop. Çat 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 çat. Ben bunu yanına tuttuğum iyi oldu. Doğru anne. Adamsın anne. Ben kadınım kadın. Kadınsın anne. <coughs> Bunlar beni yakalayamaz. Lan yine koca adam. Haydi. Ne? Beni yakaladılar. Aa! Ben kötü adam neydi? Oh. Lan kötü adamsın ya lan. Aa! Polis geliyor. Dın. Polis. Ben polisim lan. Eller yukarı. Eller yukarı. Biz ölmeyiz lan ya. Biz ölmeyiz ha. Aynen ölmezsin. Nasıl ölmeyeceksin? Diyeceksin. Hadi göster lan. Tamam. Öldüremeyeceksin ki. Biz de şey. Evet. Bu ne lan? Saatli bomba. Aa, aa. Yani aa. Aa.
Oy. Yes, yes. Saatli bomba işe yarıyor. Şey, ben dünyayı patlatıyorum. Anne patlatma. Ölmeyiz. Patlat. Herkes ölsün, bir tek biz kalalım. Okuldakiler gelmesin anne ya. Aa, okullar tatil. Oğlum dur dur dur, okullar tatil ya. Aa doğru, okullar tatil. Lütfen bomba patlattık. Hayır patladı. Biz nasıl ölmedik diye soruyorlardı. Çünkü bizim ölümsüz iksirimiz var. Evet. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın da. Neyse boş verin. Size bir uygulama göstermeyeceğim. Göstermeyeceğim. Ha. Wow. Daha kırmızı oldu lan. Oo. Hayır ateş oldu çünkü. Doğru ya. Ana doğru. Hadi. Şimdi ne yapacağız? Lan. Ne oluyor? Düzeliyor. Düzeliyor, düzeliyor. Düzeldi. Düzeldi. <laughs> Düzeldi. Ama gece oluyor lan. Gece oluyor. Gece oldu. Hadi yatalım mı? Şaka yaptım. Yatmayacağım. Yatmayacağım. Ben de yatmayacağım lan. Uykum yok. Çok. Anam ne yapayım ya? Lan şöyle şöyle yok direkt değil. Zaten duymuşlardı. Bir şey olmaz. Ölürüz ya. <laughs> Nasıl öleceğiz? Aa benim iksirlerim var. Onları kullanırız. Doğru. Neyse. Hadi bakalım. Tekrar patlatıyor muyum? Hayır. Anne bir şey yapacağım da. Şöyle bir şey vardı. Bu ne ya? Oha! Oha oha. Aa, anne. Anne ya. Acıttı. Allah. Oh. Lan çocuğum nerede? Anne, anne beni unuttunuz. Aa. Neredesin lan? Bilmiyorum.
Ana buradaymışım. Aa, ben buradayım ya. Ben geliyorum, bekleyin. Wow. Wow. Yo hot. Oh. Anne çakılıyorum. Oh. Pardon abi. İyiyim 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 iyiyim. Lan benim üstüme çıktın. Ne yapıyorsun? Yok. Çok ayıp bak. Ayıp olması önemli değil. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Eğer siz de abone olmayı unutmayın. Abone olmazsınız şusunuz. Şöyle olursunuz. Bye bye. Böyle de karakterleri ben tasarlıyorum. Uzun sürüyor ama neyse.